Mandelbrot diye bir isim söyledim. Fraktal dedim. Fraktalı duyan var mı aranızda daha önce? Lisede misede öğretiyorlarmış şimdi ama ben bir matematik bölümüne şeye gittim. Fraktal geometri anlatmaya gittim. Matematik öğretmenliği bölümüydü. Öğrenciler ayaklandı ben konuştuktan sonra. Hocam bizde de var bu konuda, bize böyle anlatmıyorlar bunu falan diye. Ya işte anlatmıyorlar maalesef. O kadar muhteşem bir şey ki fraktalin bu konuyla ne alakası var biliyor musunuz? Fraktal kırıklı, dallı, budaklı demek. Çıkın dışarı, ağaçlara bakın. Dallar, budaklar. Yerdeki çatlaklara bakın. Duvardaki çatlaklara, dallar, budaklar. Damarlarınıza bakın, akciğerlerinize bakın. Her yer dallar, budaklar, dönüşler, kırıklar. Doğanın her tarafında böyle izler göreceksiniz. Her yer. Hiç böyle dümdüz çizgiler, sınırlar yoktur doğada. O izler nereden geliyor biliyor musunuz? Kaotik hareketlerin biçime yansıma haline fraktal geometri denir. Kaotik davranışlar birike birike biçimler oluşturur. Bu biçimleri de biz ancak fraktal geometri diye bir yöntemle ölçebiliyoruz, tespit edebiliyoruz. Bu da çok yeni, 80'lerde falan gelişti. En çok da kim kullanıyor bunu biliyor musunuz fraktal geometriyi? Film endüstrisi. O Yıldız Savaşları falan filmindeki süper gerçekçi özel efektler falan var ya, onların bizim gözümüzü kandırmasını sağlayan algoritmalar fraktal geometriyle yazılıyor. Biz de böyle alık alık bakıyoruz, abi adam ne kadar gerçekçi yapıyor. O gerçekçi yaparken doğadaki matematiği taklit ederek bunu yapıyor aslında. Ve biz fraktal geometrik şekilleri çok seviyoruz. İnşallah bir gün yönetmenim buraya daha devasa bir ekran kurar da sırf bir fraktal programı yaparız. Onun için ama büyük görsel lazım ya. O sırf görsel bir konu. Böyle mayışıp gidersiniz vallahi fraktal geometrik şekillere bakınca. Ama Sinan Canan'ı beklemenize gerek yok. İnternete girin, fraktal geometri yazın, sabahlar olmasın. Ben bir dönem öyle hayatım kaydı vallahi. Gece gündüz fraktal geometriyle uğraşıyordum. Onlara bakarak ister bilgisayarda yapılan yapay şekiller, ister doğada oluşan doğal şekiller olsun, bizim ürettiğimiz sanat eserlerindeki güzelliği neden güzel, işte çirkinliği de neden çirkin diye algıladığımızı hemen fark edeceksiniz. Bizim gözümüz, bizim zihnimiz tabiata göre, oradaki biçimlere göre ayarlanmış. Bir ormana gittiğinizde ağaçların, otların arasında yürürken ya da o kuş seslerini bilmem neyi dinlerken böyle bir sakinlik gelmiyor mu? Niye? Siz nereye gelince sakinleşirsiniz? Evinize, değil mi? Annenizin evine mesela. Hemen bir uyku basar. Tabiat da öyle. Çünkü orası bizim mekanımız, orası bizim evimiz ve orası hem kaotik hem fraktal. Bundan sonra tekrar bir gittiğinizde beni hatırlarsınız diye umuyorum. Ormanda şöyle bir hayırla yad edersiniz. Ya her yerde fraktal arkadaş falan diye. Biz de bunu konuşmuştuk diye bir muhabbet olur inşallah. Vallahi Bir dünya rekoru kırmış olabiliriz arkadaşlar. Program süresi içerisinde kaos, fraktal, Allah ne verdiyse girdik. Bu programdan ne anlaşıldı hiç bilmiyorum ama zaten devrimizde önemli olan ne? Anahtar kelime. Şimdi ben biliyorum herkes ChatGPT'ye, Google'a soracak. Alo nedir bu iş falan filan diye. Sabahlar olmasın. Eğer bu konuya merak uyandırırsanız ondan sonra bir hayır duanızı alırım. Ne sağlayacak dedim. Biraz önce bir ağız dolusu hayırlısı olsun diyebileceğiz. Bu da geçer yahu diyorlar ya bize, onun ne olduğunu çok daha iyi anlayacağız. Bilim gözüyle baktığımızda bu kadim uyarıların ne kadar harika şeyler olduğunu göreceğiz. Bir konuda uyarmak isterim. Hayat sandığımız gibi böyle terazi gibi dengede bir şey değildir. Hayat dengesizdir. Her an her şey olur. Kazanırsınız, kaybedersiniz, bulursunuz, yitirirsiniz, neyse. Bunların içerisinde o dengesizliği anlayıp o dengesizlik içerisinde hani denge tahtaları var ya böyle duruyorlar. Ne yapıyorlar orada bak, dans ediyorlar gibi değil mi? Hayattaki bu dengesizlikle dans edebilenlere biz ne diyoruz? Mutlu.